Merhaba arkadaşlar, bir sonraki keşifte buluşmak üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Gökyüzünün mavisinde süzülen görkemli bir silüet. Kanatlarını rüzgara bırakan bu asil avcı, doğanın en etkileyici yaratıklarından biri. Kartal. Binlerce yıldır gücün, özgürlüğün ve yüceliğin sembolü olmuş bu kuş, yalnızca görünüşüyle değil, yaşam biçimiyle de hayranlık uyandırıyor. Kartalların gözleri adeta bir teleskop gibi çalışır. İnsandan 8 kat daha keskin bir görüşe sahip olan bu kuşlar, 3 kilometre ötede kıpırdayan en ufak bir canlıyı bile fark eder, avını tespit eder ve saldırıya geçer. 160 kilometre hızla yapılan ölümcül bir dalış. Kartal kanatlarını toplar ve yükseklerden adeta bir mermi gibi süzülerek avına doğru iner. Bu, doğada ender görülen bir hassasiyet ve güç birleşimidir. Kartallar, sadakatin kanatlı tanımıdır. Hayatları boyunca tek eşle yaşarlar. Yuvayı birlikte kurar, yavrularını beraber büyütürler ve her yıl aynı yere dönerek yuvayı büyütmeye devam ederler. Bazı yuvalar 3 metreye ulaşan çapı ve tonlarca ağırlığıyla görenleri şaşkına çevirir. Peki ya ömürleri? Doğada ortalama 30 yıl yaşarlar. Ancak koruma altında olan bireyler yarım asra yaklaşan bir ömre sahip olabilir. Kartal sadece bir kuş değildir. O, Romalı askerlerin sancaklarında dalgalanan bir sembol, Türk mitolojisinde kutsal kabul edilen bir ruh ve modern dünyada özgürlüğü temsil eden bir simgedir. Yeniden doğuş efsanesiyle anılır kartal. Bir rivayete göre yaşlanınca kendini izole eder, gagasını kırar, pençelerini söker ve acı dolu bir dönüşümle kendini yeniler. Bilim bu efsaneyi desteklemese de, kartalın gücüyle özdeşleşen bu hikaye, insanların hayranlığını pekiştirir.